Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle 30 bin liralık kasamızı 200 tane turbo spinle katlamaya çalışacağız. Tamı tamına 200 spin atmaya çalışacağım. Eğer oyun hata vermezse ve ekstra şeyler yaşamazsak. Free spin'e ne kadar free spin'e gireriz bilmiyorum. Ne kadar bir kazanç sağlarız bilmiyorum. Ne kadar kaybederiz bilmiyorum. Ama 200 spin'in sonunda kasamızda ne kadar varsa yani 30 binin altındaysa devam ederim muhtemelen. Üstündeyse üst limitimizi koyarak devam edebiliriz. Bakacağız. Nabza göre şerbet şeklinde gideceğiz her zaman yaptığımız gibi. Ama bilmiyorum, bakacağız abi. O yüzden şöyle 100 değil de direkt 500 yapacağım. Tam 300 spin'i gördüğümüzde durduracağız. Bakacağız. Az önce söylediğim gibi eğer gitmemiz gerekiyorsa gideceğiz. Durmamız gerekiyorsa duracağız. Nabza göre şerbet her zaman yaptığımız gibi. Neyse. Bakalım ya. İnşallah. Biraz ümitsizim açıkçası bu oyundan bu aralar. Derken serisinden bir free spin. Güzel. <coughs> Severim ben böyle şeyleri. Devam. Devam. Biraz para ver de yukarısı dolsun. Şuralar bir dolsun. Bu ne? Değil. 750 lira az. Devam. Haydi bakayım koçum. 1800 güzel para vardı. 3300 oldu burası. Yani bunu beklemesek aslında. Bunu beklemeden kazansak çok iyi olur. Çünkü bunu her seferinde vermiyor. Garanti değil bu. Bunu bile vermiyorsa biz bunu hayatta toplayamayız arkadaşlar. Oo, bu ne lan? 150 liralık bahisimiz oğlum. Bunu ver bari. Onu bile vermedi. Ho. Ne demiştik? Oyuna başlarken free spin'e girmeden biraz ümitsizim. Haklıyım bence. Bence haklıyım da. Neyse. Dediğim gibi yeni başlıyoruz. Hiç sıkıntı yok. Bu arada videoya hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoya bir like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizlere tavsiye ettiğim siteler... <coughs> Çok pardon, hala hastayım. Hala hastayım, bitmedi. Sizlere tavsiye ettiğim siteler açıklama ve yorum kısmında sabit. Oradan güvenli giriş yapıp oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yorumda sabit. Yine aynı şekilde sizlere tavsiye ettiğim sitelerin altında. Ve açıklama da sabit. Oradan bulamazsanız yukarıya çıkıp bulabilirsiniz. Son olarak arkadaşlar, oynamamı istediğiniz veya böyle değişik değişik şeyler yapmamı istediğiniz oyunlar varsa yoruma yazmayı unutmayın. Bak chat'e değil, chat'e yazın. Güzel, okey. Chat'e yazdığınız zaman iyi, hoş oluyor. Teşekkür ediyorum tekrardan ama chat geçici bir Böyle yer olduğundan dolayı orada konuşma geçmişini bulmak zor oluyor. Yoruma yazarsanız eğer oyunun adını falan unuttuğum zaman direkt yorumdan şak diye girip de görebiliyoruz. O yüzden oyun isteklerinizi ve önerilerinizi yoruma yazmayı unutmayın. Önemli. Son 85 spin bu arada. Kasamız 28.000. Bir free spin'e girsek bence çok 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 daha güzel olur ya. Bir free spin'e girsek bence kârda kapatırız bu oyunu. İlk free spin <laughs> saymıyorum. O çok kötüydü. Ona diyecek hiçbir şeyim yok. Ama bence bir tane daha free spin'e girersek aynı şey olmaz. Güzel para verir, çıkar gideriz. Haydi bakayım. Nazlı güzel. Ekstra 450 collect'le 600 daha topluyoruz. Çevirirken daha fazla topluyor sanki ya it. Bize bir tane free spin lazım. Şimdi devam edeceğim muhtemelen free spin'e girmezse. Çünkü hala 30 binin altındayız ve çevirmemiz gereken biraz para var. Son 20 spin muhtemelen 20 binde falan dururuz. Ama ben durmayacağım. Dediğim gibi devam edeceğiz. Belki 10 bin lira alt limitlerim, belki durmam. Hiç yani dümdüz sıfırlayana kadar. En azından bir free spin'e girmek istiyorum dediğim gibi. Böyle 25 bin alt. Ama bir de şöyle bakın. Abi 200 spin'de 5000 lira yedi. 150 liralık çeviriyoruz, unutmayın. Bence normalden çok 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 daha bir ara ödeme. Daha iyi. Bayağı iyi. Çok iyi bir ara ödeme yaptı. Ama free spin gelmedi. O kötü. 200 spin'de bir kere free spin'e girdik derken işte aradığım şey buydu canım. Hadi bakayım. 35 bin benim için yeterli. Bak üst limitimi de verdim senin. Oho, nice 4050. Nice. Devam. Ah, bunu da topla lan. 5700. 6300 olur. 6900 o da olur. Oh, bunu toplamamız gerekiyor. Bunu toplamamız gerekiyor. Hedefe ulaşırız. Oh, nice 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 nice. Bunu almamız gerekiyor buradan. Şunu kulağından tutup çek getir şuraya. 300 daha 13.350. Huu. Şunu çek getir şuraya yavrum. Aynısı şu şurada kalsın collect. Lütfen. Getir ulan. Allahsız. Devam devam. Madem öyle 500 spin atalım bari. Ne yapalım? Madem free spin'e giremiyoruz, 35 bine çıkamıyoruz.
Atın bakalım 500 spin'de ne olacak? Göreceğiz. Ya hak. Bu sefer 10.000 gerekiyor. 10.000 gerekiyor. 10.000 gelir bence. Burası az kaldı ama ya. Böyle olmaz. 5100. Ulan şey, bunu alsak bile yetmiyor. Ama bence alabilseydik konuşurdum da alamadık. Neyse, okey, problem yok. Devam. Hiç sıkıntı yok. 500 spin atabilmek bile bence bir marifettir bu oyunda. 150 liradan. Onu atabiliyor muyuz acaba? Atıyoruz ya galiba. Atabiliriz bence. Şu anlık bakiye yetmiyor ama ya verdiği ara ödemelerle bence yaparız. <coughs> Expanding. Oo, güzel para var. Güzel, 26.500'deyiz tekrardan. Bir free spin'e girersek eğer 25.000'e düşmeden tadından yenmez. <laughs> Çıldırdı, çıldırdı. Açtı makine kendini. Devam. Expanding zaten bu yavrum. Expanding zaten açık ya bu. Vallahi 500 spin attıracak bana. Hayal bile edemezdim bu 500 spin atabilmesine ha. Vallahi iyi spin attı. Garip. Cidden garip. Umduğumdan daha iyi ödeme yapıyor. Vallahi ara ödemesi <coughs> umduğumdan çok daha iyi ama free spinleri bugün biraz yetersiz kaldı. Normalde bu kadar kötü free spin ödemesi yapmıyor ya bu oyun. 5250 daha ki hala 25.000'deyiz. Çok iyi, devam. Hadi oğluşum ya. Hadi yavrucum be.
Güzel, güzel, güzel. 2250. Aa, şöyle bir konsept yapalım lan. Her oyundan 5000 şey 500 spin. İstediğiniz oyunları yazarsınız. Şu oyundan 500 spin at bakalım ne olacak diye merak ettiğiniz oyunlar varsa biz de atarız. Ne dersiniz? Bence güzel. Oo, şak diye yeni bir içerik çaktık. O zaman 500 spin atmamı istediğiniz oyunlar varsa yoruma yazın <laughs> arkadaşlar. Yine yorumluk bir şey bulduk ha. Parmak şov. Devam. 450 450'dir. Sticking to yok. <coughs> Son 30. Aa, bunları kaçırmaman gerekiyor be. Kaç kere free spin'e girdik sayamadım da. Sayabilen varsa onlar da yoruma yazsın. <laughs> Ben bir şey daha çaktık yoruma. <laughs> Yine bir yerden yorum aldık. Allah razı olsun. Expanding'den buradan bir geldi 900 lira. Okey. Tamam. Bak hem 10.000 lira alt limit diyordum kendi içimden. Hem 10.000 liranın üzerinde kalıyoruz. Hem 500 spin atıyoruz. Daha karlı bir şey olabilir mi? Hatta 17.000'deyiz. 15.000 lira alt limit diyoruz. Çok iyi lan. Ya yine kayıp. Yine kayıp amenna ama bu 500 spin içerisinde daha iyi bir kazanç alabilirdik. Başka bu oyunda alamadık. Başka oyunda kesin alırız. Yani öyle düşünmek gerekiyor bence. Baya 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 iyiydi. Ben gayet memnunum şu anda oyundan. Kötü. Bazen her zaman söylediğim gibi bazen kaybetmişsini de bileceksiniz. Yani bu oyun tekrar denenebilecek bir oyun benim gözümde şu anda. Çok kötü olsaydı gelmezdim. Şu an bakıyorum 500 spin attık. Hala kasamız 15.000, hatta 18.000'de, biz 15.000'de sabitlemeye çalışıyoruz ama bir free spin'e daha girersek tadından yenmez gerçekten. Düşürmeyecek, inat etti. Düşürmeyecek, inat etti. Ama olsun, güzel. Bundan sonrası o serinin içeriğine dahil değil. Ben burayı tamamen belki bir free spin'e girebiliriz ümidiyle ve 15.000 alt limit yapma ümidiyle veya 20.000 üst limit çeviriyorum şu anda da.
Tamam, bu kadar yeter. Daha fazla zorlamaya gerek yok. Bilmiyorum beğendiniz mi beğenmediniz mi ama benim gerçekten hoşuma gitti. Ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın veya bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız eğer oyunla beraber bahis miktarını da yazın ki biz de videoyu çekebilelim. Benden bu kadar. Videodan bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bol şanslar. Videoya da bir like atmayı unutmayın. Bay bay.